Selamun aleyküm herkese arkadaşlar. Bugün Tel'Annas oynayacağız ADC. ADC koridorunda. Bakalım, umarım güzel bir el olur. Videoyu büyütmeden önce bir like atarsak sevinirim arkadaşlar. Beğeni atanlar için sağ olun şimdiden. Koridorumuza doğru gidelim. Bakalım, umarım fazla gank yemeyiz. Biliyorsunuz ADC koridoru her zaman sakat ve sıkıntılı oluyor. Tabi yanınızdaki destek ve tank herosu, yani o da çok önemli oluyor arkadaşlar. Genelde ADC koridorunda. Umarım beklediğimiz gibi bir el olur bakalım. Hızlıca kasıp taşımaya çalışacağım. Biliyorsunuz ya ADC oynuyorum ya mid bu aralar daha sıklıkla. Genelde orman main'im ama fazla orman oynamıyorum bu aralar arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir tane vurdum. <laughs> Artık öyle yapıyorum Tel'Annas'ta. Hemen çime girerken rakibe vuruyorum arkadaşlar. Onlar da bir şaşırıyor. Neyse hemen şöyle parça parça itelim bakalım. Dediğim gibi hızlı kasıp şey yapmam lazım arkadaşlar. Şöyle uzaktan da ara sıra vuracağım. Dürteceğim yani. Güzel. Şunu alacağız. Dur bakalım. Dikkat edelim. Kaptırmamaya çalışalım. Bunları da zorluyorlar ve zorluk çıkartıyorlar. Oo vallahi Natalya iyi vurdu ormana. Vur kardeşim, vur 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 vur. Hadi savaşı devam ettirseydi aslında bizim şu Zero adlı arkadaş olabilirdi. Tankın canı az hani de. Neyse bakalım, olsun. Saldırı hızını çıkıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı şuralardan yine böyle şey yapmaya devam. Dürtmeye. Kastığımız zaman Tel'Annas gerçekten de düzgün korunduğu takdirde durdurulamıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dikkat edelim. Şöyle şöyle vuracağım. Şöyle güzel güzel. Çok güzel. Koridor altına da sokmadım. Şu Q skill o kadar fazla güçlendiriyor ki Tel'Annas'ı. Gerçekten de çok muazzam bir hero. Hemen şunu alacağım arkadaşlar. Ondan sonra minyona gideceğim. Şu Q skill'i gerçekten de dehşet verici bir şekilde kritik falan vuruyor. Bir de can çalmayla saldırı hızı kritik çıktığımız zaman birazcık arkadaşlar, o zaman işte kesinlikle durdurulamaz bir hero. Gel bakayım. Anlamına geliyor. Işınlarımız boşa gitti arkadaşlar. Attım öyle. Yapacak bir şey yok. Olsun. Oyun başı. Dur bakalım. Dur. Şunu alalım. Hemen hızlı hızlı kasmam lazım dediğim gibi. O yüzden her yere vuruyorum. Dağa taşa. Tamam, güzel, kaptırmadık onu da. Kardeşim şuradan artık birisini kesebilir miyiz diye düşünüyorum ama vur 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 vur. Güzel. Bayağı bir dürtüyorum vallahi. Gerçekten de rahatsız ettim yani <laughs> rakibi. Neyse. Şöyle. Ya dediğim gibi Tel'Annas'ın karşısında duracak ADC öyle pek yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Güzel. Güzel. Şimdi orman yok, minyon yok. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan şöyle mana falan yenileyim birazcık. Minyon grubu geliyor. Kasayım. Şu kuleyi de alıp rahatlatırsam burayı, o zaman TP'lere full katılacağım. Merak etmeyin. Hemen bir tur daha itelim. Rakip gözükmüyor şu anda tam olarak. Bir midde gözüküyorlar. Geldi. Uzaktan uzaktan dürteyiz. Şunu da şöyle ye bakayım. Yedi.
Vallahi başka yapacak bir şey yok şu anda ama. Aa, bu burada bak. Dikkat et. Şöyle şöyle vuracağım. Bak zaten güzel vurmaya başladım. Zaten güzel vurmaya başladım ama çıkalım şuradan şöyle çaktırmadan. Uzaktan uzaktan. Güzel. Az sonra yargılayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin Tel'Annas'ta. Dediğim gibi ADC'lerin hepsinde oyun başı hafiften bir kasmak lazım önce. Ondan sonra iş görürsünüz. Vur kardeşim. Hasarım zaten çoğaldı. Fark etmişsinizdir. Artık şeye geldi. Hero. İş yapmaya geldi. Şimdi bir kill alsaydım bir de güzel olacaktı benim için de kill alamıyorum ki. Ama alırız ya ilerleyen dakikalarda. Zaten kastıktan sonra arkadaşlar 2-3 düz vuruşta adamı yok ediyoruz. Neredesiniz? Şöyle yapacağım. Güzel ama benim için de tehlike. İki kişiler ve vuruyorlar onları da. Saldır bakayım kardeşim sen de, ben şu minyonları bir iteyim, geliyorum. Geliyorum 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 geldim. Vur kardeşim, vur vur vur. Bu sefer Natalya'nın şeylerini yiyorum ya. Çok tehlike. Asistimizi aldık. Vur. Tamam. İkinci asistimizi aldık arkadaşlar. Kill bize kalmadı. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle minyonları iteyim. Hızlı hızlı seri seri. Ondan sonra bakacağız. İt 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 it. Güzel. Hemen şurayı da alayım. İyi, base atmama gerek kalmayacak sanırım ya arkadaşlar. Şunu da aldıktan sonra. Çünkü can çalmam da hafiften geliyor yerine. Şöyle mid'e doğru gideyim, bir de midi itelim bir tur. Ondan sonra geri gelelim koridorumuza. Bu esnada da canımız bayağı bir yenilenmiş olur arkadaşlar. Güzel, can çalma dediğim gibi iş görmeye başladı. Geri geliyorum koridoruma. Artık bir kill istiyorum ama iki asistle dolanmak da pek olmuyor. Biraz da kill alırsam kasarım o zaman iyice. Defol defol. Kastım ya, kastım arkadaşlar. Kıvama geldi hero. Tam kıvamda şu anda. Şu ormanı da alacağım. Adamın teki de orada bak. Güzel. Hadi savaşalım artık. Şöyle ulti ile başlatalım. Dal kardeşim. Gelin dalın, hep beraber dalalım işte şunlara, alırız ya. Baksana ne biçim vuruyorum. Allah Allah. Güzel, o bende kaldı bari. Geliyorum geliyorum, tekrardan geliyorum. Şöyle attım. Çok güzel, double kill. Triple gelir mi? Gelmedi. Tamam, güzel. İyi güzel, iki killimizi aldık arkadaşlar. Manamız da bitti yalnız. Şuradan şunu alayım hemen. Mana kullanmayacağım bu sefer. Birazcık manam da olsun. Güzel oldu. Güzel oldu. Benim için çok güzel oldu. Beklediğim an oldu.
Şuradan hemen şurayı da iteyim arkadaşlar. Ondan sonrasına bakalım. Red buff aslında gidip alabilirim. Red'i çünkü almam lazım ama şu kuleyi de açabilirim. Kuleyi açalım arkadaşlar da ondan sonrasına bakarız artık. Güzel. Zaten rakip de geliyormuş. Minyonların kaderine bıraksaydım kuleyi açamazlardı muhtemelen. Şu canı falan alacağım. Manam canım yenilensin birazcık. Red buff'ı da alacağım arkadaşlar dediğim gibi. Ondan sonra zaten biz taşıyacağız umarım. Koridorum gitmesin, hemen geliyorum geri koridoruma tekrardan. Gitmez gitmez. Tel'Annas tutar arkadaşlar. Tutar. Hadi gelin yaklaşın da ben size bir sorayım bakayım. Neredesiniz? Bir tur daha iteceğim. Üst koridoru da kazanmışız. Şimdi fark ettim arkadaşlar. Bu geliyor. Ölürsün bak. Kaşınma. Gel. <laughs> Oğlum ne biçim vuruyorum ya. Güzel. Vallahi güzel. Kastım arkadaşlar. Tamam. Bu saatten sonra tutulmam ben. Bu dakikadan sonra tutulmam imkansız gibi bir şey oldu artık. Şunu da alayım. Hızlıca. Kesiyor zaten. Bunu da çok hızlı kesiyor ejderi falan. Vallahi ormancının çoğundan hızlı kesiyor arkadaşlar şu anda bunu. Haberiniz olsun. Baksanıza hasara vurduğuma. Güzel. Ejder de bizde. Hemen burayı da alayım. Artık kastık ya arkadaşlar. Direkt sağdan soldan nereden vurduk kârdır. Goldu yani. Şunu da alayım. Hiç geri düşmeyeceğim arkadaşlar. ADC'de öne geçip taşıyabiliyoruz artık. Bayağı bir fark atarak yani. Gold'da falan. Gel kardeşim gel. Direkt keseriz ya. Hiç kimseye acımayız. Bak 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 bak. Of. Çok güzel. Çok güzel. 4 kile tamamladık arkadaşlar artık. Şuradan şuna da keselim. Çok güzel. 5 oldu. O da bende. Vallahi 10 numara oldu. Şuradan ormanları ve minyonları kese kese gideyim arkadaşlar. Gold'da geri düşmeyeyim. Kasmışken hazır. Hemen şurayı da iteyim. Vallahi kebap. Güzel. Şunu bir deneyeceğim arkadaşlar. Hızlı kesmez çok ama bu biraz daha güçlü çünkü. Yine de bir deneyeyim bakayım şöyle. Bir de yardıma gelirlerse aslında tadından yenmez ama bayağı uzun sürecek gibi duruyor.
An ally has been defeated.
Bizimki düştü. Ya tam şunu alırken de düşmeyip de şuraya gelseniz aslında çok güzel koordine olacağız da. İyi biri geldi. Bayağı zor keseceğiz ama. Neyse azalttık canını. Aha adam geliyor. Şöyle vurayım kaçsın. Güzel. Güzel hasar. Biri daha geliyor. Yok bunu bırakacağım arkadaşlar. Hatta ışınlarını bile atacağım. Kes bunu, kes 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 kes. 10 numara. Şöyle double kill alabilir miyim acaba? Şöyle de stun attım kardeşim. Stun'ı da güzel denk getirdim ama yok, rakip kaçtı. Tamam, hemen burayı keselim arkadaşlar. Dediğim gibi gold'dan geri düşmemeye çalışıyorum bir yandan.
Evet. Kimler nerede bakalım. Şöyle ormanları keseyim. Bol bol kasmaya devam ama dikkat edeyim. Önce bir görüş vermeyeyim. Tamam. Red buff'ları çıktı. Onu da almam lazım benim. Salın onu bana. Çok güzel. İşte bu. İşte bu kardeşim. Red buff'ım var. Oyun var. Buyum var. Şu an var ya delik deşik ederim. Gold farkına bir bak. Gel şunu keselim. Dal. Dal dal dal. <laughs> Ama bizimki öldü. Olsun, yapacak bir şey yok. Çok güzel. Vallahi arkadaşlar gold'u yardırdım. Gerçekten gold'un içinden geçtim yani. Bunu falan delik deşik ederim şu anda, baksanıza. Can çalma da çıktım şu anda. Şu can çalma şeyi çıktı ya ultinin üstünde arkadaşlar. Ona basınca can çalmanız %60 çoğalıyor. Haberiniz olsun, direkt fulleniyor zaten. Allah hasara bir bak ya verdiğim ama o da verdi vallahi. Ama can çalmam çok var arkadaşlar. Base'de gerek yok artık, sıkıntı yok. Keseriz keseriz. Kim geldi keseriz artık. Hiçbirisi önümde duramaz. Hiçbirisi. Kim olursa olsun, hangi yer olursa olsun. Direktmen delik deşik ederim. Direktmen. Birisi bu ucundan gösterir mi kendini bana? Bak bak bak. Neyse. Bekleyelim bakalım arkadaşlar. Biraz da can çalmam lazım. Orman yok şu anda rakipte. Keseriz keseriz. Can çalmaya bastım. Şöyle kendimi de koruyayım. Ormana da biraz vurdum yanlışlıkla. Vur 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 vur. Çok güzel. Dur. Dikkat. Gel. Hoppa. Haydin yallah. Kardeşim 10 numara oldu. Vallahi 10 numara oldu. Ama dedim kasmayı çok bekledim arkadaşlar. Hak ettiğimizi aldık. Hemen şuradan blue buff'larını da alayım. Rakibin buff'ları da full bende. Bayağı bir güzel oldu. Zaten öne deli gibi geçtik. Kill'imizi 10-0-6 yaptık arkadaşlar. Şunu da son sürat alabilirim. Rakip ölüyken rahat rahat. Zaten öküz gibi vuruyoruz. Üstteki ejderi de kolay alırım artık. Şunu ben bir alayım da ondan sonra sağa sola iteyim, kasayım. Geliyorum. Çok sağlam bir ADC ya Tel'Annas ama sadece arkadaşlar mesafenizi düzgün ve güzel korumanız lazım. Şu anda yani burun buruna bile keserim çoğunu. Çünkü çok fazla gold fark attım. Bak gel. Hasara bak. Gel kardeşim sen de gel. Hepiniz gelin. <laughs> Oğlum adamlar var ya nasıl sinir olmuştur ya. Of, Nata yamulttu yine. Yine ormandan can çalmak kaldı bize arkadaşlar. Red buff'larını alacağım onların da ormanlarını. Önce ormanı aldı. Tamam güzel. Can çalmam epey var. Bayağı fazla var. Şuradan da canı fullleyeyim arkadaşlar. Fullleyemedik ama bayağı bir doldurduk. Hiç base'e gerek yok şu anda. 12 kill'imiz var. 12-0-6.
Bitirebilir miyiz acaba maçı? Ama zannetmiyorum. Çok da bitiresim de yok aslında açıkçası arkadaşlar. Biraz daha kilimi çoğaltayım. Şöyle 20 kile bayağıdır ulaşmadım. 20 kile ulaşmayı hedefleyebiliriz bu videoda. Şuradan şöyle yapacağım. Bak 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 nasıl geliyorlar. Oğlum adamları harbiden yok ediyorum yalnız var ya. Başka kim var? Nata'ya dikkat. Dikkat edelim. Tamam. Fazla zorluk çıkartmaya gerek yok arkadaşlar. Ondan sonra ölen biz oluyoruz. Ama şöyle birazcık da açılsalar güzel savaşlar çıkacak da. Adamlar çok tıkılı kaldı kulenin altına ya. Güzel vallahi itemleri ben içinden geçtim arkadaşlar. Full. Şu anda oyunda tek bende full item. Neyse itelim şuralara bakalım. Gel gel. Şu anda bunu delerim arkadaşlar. Bak gördünüz mü? <laughs> Adam geri kaçtı. Çıkmasıyla kaçması bir oldu. Ne yapsın? Ben olsam ben de öyle yapardım. O da haklı. Çok fazla vuruyorum çünkü. Allah. Vallahi var ya dokandığım yamuluyor. Gerçekten dokandığım yamuluyor. Geldim kardeşim. Dalacağız buraya. Çok güzel. Yallah. Bay bay. 10 numara. Gel gel sen de gel. <laughs> Oğlum ne oldu lan? Kilimizi 16'ya tamamladık arkadaşlar. Bayağı fazla kill aldık gerçekten. Şuradan biri falan çıksa da penta atabilir miyim acaba bu can çalmayla bilmiyorum. Ama çok da kırılganım. Rakipte kasamamış olsa bile güçlü hero'ları var. Tek tek yiyebilirim yani. İki kişi falan dalarsa bir anda yok ederler. Can çalma sürem de var şu anda. Daha 30 civarı. Hadi kuleye vurmuyorum. Çıkın. Bir tur daha sizi dalayım. Bir deneme yapacağım arkadaşlar. Deneme. Sadece deneme için. Bak şunu zaten yok ediyorum. Çok güzel. Çok güzel. Gel kardeşim. Gelin. Çıkın da dalalım. Dur ya. Dur dur dur. Dikkat. Çok güzel. Öl sen de öl. Ah be. Dur. Dur. Halledeceğim. Oo gittik. Tamam. Ama arkadaşlar penta için falan zorladım. Bir denemem gerekiyordu. Çok içimde kalırdı. O kadar can çalmam vardı. Şeyin süresi de dolmuş olsaydı can çalma ekstrasını o zaman ölmeyebilirdik dediğim gibi. Neyse bakalım. Doğalım da bakayız. Hele bir doğuyum. Zaten 19 kilo aldım. Keşke ölmeseydim. 20'ye tamamlardım. Neyse. Konuda da yapacak bir şey yok artık. Gitti yani. Çok yiğit gibi önde durduk. Fazla kassak da arkadaşlar öleceğimiz belliydi o kadar önde durursak. Ama arkadan vurursam, birisi önümde durursa o zaman işte kesinlikle penta gelir ve asla kesemezler beni de.
Ama tek başına da burun buruna 3-4 kişiye olmuyor. Can çalmamız yokken özellikle. Dur bakalım. Bir daha geliyorum. Toplansalar keşke beni birisi bir korusa bana istese var ya. Şu anda takım penta attırır arkadaşlar. Şuraya şu civarı alacağım yine. Her zamanki gibi. Geliyorum geliyorum. Şuradan sıkıştırabilirim. Vuruyorum kardeşim. Ya çok güzel vuruyorum da. Kaçıyorlar işte. Bu dayanıklı hero'lar hemen ölmüyor ya. Geldim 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 geldim. Vur vur vur. <laughs> Vur lan vur lan vur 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 vur. Pentamızı yine atamayacağız. Güzel. Oo vallahi öldük öldürdük. 21 kill oldu arkadaşlar. 19'du 21 oldu. 2 kill aldım çünkü double aldım yine. Vallahi benim için güzel el oldu arkadaşlar. Siz de elden zevk aldıysanız ve beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. 4'te 4'ümüzü atmışız yine. Güzel bir eldi vallahi. Gerçekten delik deşik ettim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.